Evet gençler, bugün kolay yoldan genel formül bulmayı öğreneceğiz beraber. Bir organik bileşikte pi bağı ve halka sayısı kadar alkanın genel formülünden iki tane hidrojen çıkarılır. Alkanın genel formülü neydi? CnH2n artı 2. Şimdi bir pi bağı için 2 hidrojen, bir halka için 2 hidrojen çıkaracağız. Şimdi örneklerimizi görelim. Birinci örneğimiz gördüğümüz üzere bir üçgen. Bunun alkan formülünü beraber yazalım. Şimdi her bir köşemiz bizim karbon atomumuzu ifade ediyor. 1, 2, 3 köşemiz olduğu için 3 karbonumuz var. C3'ümüzü yazdık. Alkan formülü neydi? CnH2n artı 2. Karbonun 2 katı kadar hidrojen yazarsam H6 artı 2'yi de eklersem alkan formülü ne oldu? C3H8 oldu. Şimdi burada dikkat ederseniz bir üçgen var. Bu bizim için halkalı yapı demek. Bir tane halkam olduğu için de ne yapacağım? İki tane hidrojen çıkaracağım. Genel formülüm C3H8'di. C3H6 olacak. Şimdi yan tarafta bir düz zincirlimiz var. Çocuklar iki tane karbonumuz olduğu için C2, alkan adını yazmak istesem formülünü daha doğrusu iki katı H4, H6 olur. Bir tane çiftli bağım olduğu için, yani bir tane pi bağım olduğu için iki tane hidrojen çıkarmam lazım. C2H4 şeklinde molekül formülü verilebilir. Fakat ben düz zincirlilerde bu formülasyonu kullanmaktansa karbon ve hidrojenleri saymayı daha kolay buluyorum. Bakın 1, 2 tane karbonum var. C2, 2 hidrojen burada, 2 hidrojen de burada, H4. Direkt molekül formülünü buradan bulabiliriz. Evet, gene bir düz zincirlimiz var. Karbon, 2 tane C2, 2 tane de hidrojenimiz var. H4 şeklinde yazabiliriz. Şimdi geldik bu arkadaşa. Şimdi ilk öncelikle köşelere karbonları yerleştiriyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi alkanın formülünü bir yazalım. C6, H12 artı 2'den H14 yazdım. Çocuklar bir tane halkam olduğu için, bakın halkalı yapı olduğu için buradan 2 hidrojen çıkarıyorum. Şurada da bir ikili bağım olduğu için, yani bir pi bağım olduğu için de 2 hidrojen çıkarıyorum. Molekül formülüm C6H10 şeklinde oluyor. Geldik düz zincirlimize. 1, 2 karbon C2.
3, 5, 6 tane hidrojen C2H6, bir tane de oksijenimiz var C2H6O. Yan taraftaki de bir zincirli yapı 1, 2, 3 karbon C3, 3, 6 tane de hidrojen, bir de yukarıda oksijenim var C3, H6, O şeklinde olduk. Evet, bir tane daha geldi açık. 1, 2, C2, 3, bir tane de burada 4, H4, şurada bir oksijen, bir de burada oksijen, 2 tane C2H4O 2 şeklinde oluyor. Geldik bir halkalı yapıya. İlk önce karbonları yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada bırakmıyoruz. Bakın çocuklar, şuradaki yapıyı görüyorsunuz. Tam burada bir tane daha karbonum olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Oksijen kendi kendine bağ yapmış olamaz hiçbir şeyle olmadan, karşısında bir element olmadan. Yani karbon sayım ne oldu? C7. Karbon sayım C7 ise H14, 2 daha verdik. H16 şu an alkan formülünü yazdık. Şimdi bir tane halkam var. Halka için şöyle yazamadım da. Halka için 2 hidrojen çıkardım. Bir de pi bağlarına bakalım. Bir pi bağı burada, bir de oksijenin altında olduğu için 2 tane de pi bağım var. Bunların içinde 4 hidrojen çıkaracağım. Toplamda 6 hidrojen çıkarmam lazım. C7 H10 yazdım. Burada bitirmiyoruz. Şurada da bir oksijenimiz var. Onu da unutmuyoruz. C7 H10 O şeklinde oluyoruz. Evet, iki tane daha örneğimiz. 1, 2, 3, 4, C4, 3, 5, 3 de burada 8 yaptık. C4, H8, 1, 2 de burada O2 şeklinde olduk. Şimdi son örneğimiz 1, 2, C2, 3, 4 tane hidrojen, bir de oksijenimiz var. C2, H4, O şeklinde formülümüzü bulmuş olduk.
Kolay yoldan sigma bağ sayısı bulmak. Çocuklar, eğer açık zincirli ise sigma bağ sayısı atom sayısı eksi 1, halkalı ise sigma bağ sayısı atom sayısına eşittir diyoruz. Şimdi burada bir halkalı yapımız var. Şurada da bir tane dalımız var çocuklar. Şimdi karbon sayılarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane halkalı yapıdır. Bir tane de dalda olmak üzere 7 karbonumuz var. Normalde bunu alkan olarak adlandırmaya çalışsaydık C7H16 diyecektik 2N artı 2'den ama halkalı yapılarda 2 hidrojen eksik olduğu için yapı CnH2n şeklinde çıkıyor. Bu yüzden de bunun molekül formülü C7H14 oluyor. Halkalı bir yapı olduğu için sigma bağ sayısı atom sayısına eşit olduğundan 7 artı 14'ten sigma bağ sayımız 21 diyoruz. Evet, bunlar açık zincirli yapılar. Hemen atomların sayılarını saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karbonum var. C7. Hidrojenleri sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane hidrojenim var. Şurada bir tane oksijenim, bir tane de azotum var. Bir oksijen, bir azot. 7, 9 daha 16, 17, 18 tane atomum var. Atom sayım 18. 18 eksi 1'den 17 tane sigma bağım var diyorum. Şimdi bir de ikili bağları yani pi bağlarını görelim. Şurada bakın çocuklar bir tane, burada 2, üçlü bağda da 2 tane olmak üzere 4 tane de pi bağım var diyorum. Şimdi altındakine bakalım beraber. İlk önce atom sayılarını sayalım. 4, 8, 12, 13, 15, 17, 18, 19, 20, 21. Atom sayım çocuklar 21. Açık zincirli olduğu için 1 eksiği 20 tane sigmam var diyoruz. Şimdi bir de ikili bağlarımızı kontrol edelim. Şurada bir ikili bağ görüyorum. Şurada da iki tane ikili bağımız var. Totalde 3 tane de neyim var? Pi bağım var diyorum. Evet, bu da bir halkalı yapı. Atom sayılarımızı görmemiz için şu an açık bir şekilde verdik. 3, 6, 9, 12 tane atomu var. Halkalı yapıda atom sayısına eşit olduğu için 12 tane de sigmamız var diyoruz. Şimdi gelelim N2H4'e. Toplarsak normalde 2, 4 daha 6 tane atomumuz var. 6 eksi 1'den 5 tane sigmamız olması gerekiyordu. Sayalım isterseniz tek tek sigmaları. 1, 2, 3, 4, 5 tane sigmamız var. Formülle açık halimizde ikisinde de aynı olayı görebiliyoruz. Hidrojen siyanüre bakarsak eğer 1, 2, 3 atomumuz var. 3 atom olduğu için 3 eksi 1'den 2 tane sigmamız olması gerekiyordu. Bakın burası birinci sigmanız. Üçlü bağda da 1 sigma olduğu için 2 tane sigmanız var. Üçlü bağda aynı zamanda ne vardır? 2 tane de pi bağı vardır. Yani hidrojen siyanürde 2 sigma, 2 tane de pi bağı oluyor. Karbondioksite geldiğimiz zaman çocuklar şurada bakın her pi bağında birer sigma olduğu için burada 2 tane sigma var.
2 tane de pi bağını zaten görebiliyoruz. Karbonun atom sayısı 3. 3 eksi 1'den de hesaplarsak zaten 2 tane sigma çıkar. Bugünlük bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.